Arkadaşlar şimdi bunun ne kadar zayiatı var onu inceleyeceğiz. Şöyle bakın. Şu gitmiş. Gitmiş. Şöyle arkadaşlar. Şunu temizledim. Şunun bakın gövdesi gitmiş. Bunu buradan ne yapıyoruz? Onu da oradan temizliyoruz. Bunu buradan alsak da şu üstten tekrar gitmiş. Belki kurtulma ihtimali olabilir. Şuna bakıyoruz. Bunu da buradan temizliyoruz. Bunu da bakın. Buradan gövdesi gitmiş. Bunu da buradan kesiyoruz. Bakın bunun da buradan gövdesi gidik aslında. Evet, bu buradan gitmiş. Ve gitmeye de devam edecek gibi duruyor. Sanki.
Ama gövde bir yumuşama yok gibi. Şurada var. Şurayı bir keselim bakalım. Evet, bakın. Gördünüz mü? Buradan gidik. Buradan gitmiş. Bakın altına. Şunları alayım şimdi, uçacak. Çok rüzgar var. Bu da gövdeden gitmiş.
Evet. Bakın. Zaten hemen kendini belli ediyor arkadaşlar. Şu gövde bakın zayıflamış. Oradan gövde zayıflamış ve kendini belli ediyor. Bakın. Bu gövde bitkiyi çürütmeye geçiyor. Evet. Bütün bitki aynı. Aynı. Bakın buna da yürümüş. Yukarıya kadar yürümüş. Evet. Yapacak bir şey yok. Buna bakacağız. Bu ne? Bunu bilemedim ne olduğunu. Bu üstten bu da kök çürümesi olmuş. Bu gitmiş. Bu neyse. Bunu bilmiyorum. Bu kurtulacak hali kalmamış arkadaşlar. Şunun. Şuraya koyalım. Bu da sanki gidecek gibi de değil. Sağ olun.
Kalan şuraları ellemiyorum. Bu tamamen gitmiş. Bunun hiç kurtarılacak hali kalmamış. Şöyle. Şöyle temizleyeyim. Her yer toprak oldu. İnanın üstümü görseniz var ya arkadaşlar. Toprak. İçeri nasıl gireceğim bilmiyorum. Bakalım buna. Şurada bir ana gövdesi var bunun. Bir de şu. Bu iyi durumda. İyi durumda. Şimdi yanında bebişi varmış. Bunu da şuraya bir yere koyalım da. Orada olsun. Sanki bunun da gövdesinden gidecek gibi ama ben bunu birkaç gün bekleteyim. Dökülüyor çünkü bunun yaprakları da buradan. Bu da göbekten gitmiş. Bakın. Bu da iyi durumda. Şu tamamen gitmiş. Kurtarılacak hali yok. Şunlar da gitmiş ama bakacağız.
Dibinin yaprakları çok şey ama bunu da birkaç gün şans tanıyalım. Muhtemelen bu tamamen gidecek gibi duruyor. Bakın. Şu yapraklarını şöyle alalım. Gövdeden bir pişmiş durumda. Neyse birkaç gün dursun bakalım böyle. Ve şuna bakacağız. Bebek vermiş.
Bu da büyük bir ihtimal. Şöyle göstereyim. Kargoda pişmiş gövdesi. O da birkaç gün sonra belli olur. Şöyle kesmeyeyim bunu da. Şurası. Tamam. Şunu iyi durumda. Bunu ben kırdım. Bunda da bir sorun yok. Bunlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Verigatalı kalanşolar. Evet. Şu üçü hiç kurtarılmayacak bir halde gibi duruyor. Şöyle. Şu kaktüsler bakın çok güzeller. 3 tane. Bir tane Clavatum verigatalısı var. Bunu oynamayalım. Şunlar da Lovely Rose. Onlara da bakalım. Evet. Tam Lovely Rose'lar da iyi. <clears throat> Şunun çiçeklerine bakar mısınız?
Evet. 18 dakika olmuş. Çiçeklerimiz böyle arkadaşlar. Muhakkak bir köklerini kontrol edin ve temizleyin. Eğer köklerini temizlemeden, topraklarını temizlemeden dikerseniz birkaç gün sonra çürüme yapar arkadaşlar. Bitkinizi tamamen kaybedersiniz. Bugünlük de videom bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.